Alo.
Meryem abla müsait misin?
Ha ne oldu Emine?
Ayşe ile konuştum. Handan Hanım dün gece onu görmeye gitmiş.
Ee, yarın sabah ara Emine. Ee, o zaman veririm tarifi çünkü tam olarak aklımda değil.
Yanında biri mi var?
Evet. Ee, dediğim gibi yarın sabah ara sen.
İyi geceler Meryem abla.
Hadi iyi geceler.
Emine abla bu saatte ne tarifi istiyor?
Emine bu. Durup durup aklına bir şey geliyor. Tez canlı duramamış, akşam vakti aramış tarif istemeye. Oh. İpek, ben yatıyorum artık. Hadi sen de çok oyalanma.
Tamam Meryem teyze. Bir şey mi istedin?
İşin bitti mi?
Evet, bitti.
Hadi o zaman gel çıkalım.
Nereye?
Şu silahı almaya İpek nereye olacak? Hadi çıkalım.
Bu saatte mi? Delirdin mi sen?
Evet, hadi.
E, kabul etsen bile daha kapının önüne gelmeden ailenin haberi olur.
Ya merak etme sen. Ben bu evden görünmeden çıkmasını iyi bilirim.
Sinan, başının belaya girmesini istemiyorum. Bak lütfen bu işi unutur musun?
İpek, anneni düşünmelisin. Beni değil.
Bak annemin haberi olmadan o silahı alamam. Annem kendini ağzından o silah sayesinde koruyor. Sinan, karmaşık hayatımın içine seni de çekmek istemiyorum. Ya bak senden ricam daha fazla peşimden gelmemen. Bugüne kadar annemle ben başımızın çaresine bakabildik. Bugünden sonra da bakarız. Lütfen daha fazla bu işlere karışma.
Meryem abla, tamam sıkma canını artık. Değmez bunlara, boş ver.
Bir yerden sonra boş verilmiyor Emine. Görmüyor musun? Kızım yaşındaki Nesrin kalkmış bana neler söylüyor. Anası ayrı bir dert, kendisi apayrı bir dert. Bırakıp gitsem İpek bunların elinde kalacak. Alıp başımı çıkar giderim memlekete dediğimde yüzünün halini gördün değil mi?
Gördüm Meryem abla, gördüm. Kızın arkasında duran bir sen varsın. Koruyorsun, kolluyorsun. Sen de gidersen ne olacak kızcağızın hali?
Şimdi bir de bu çıktı başıma. Gitmek istesem gözüm arkada kalacak. Emine, sen bana dün akşam bir şeyler anlatıyordun. Handan Hanım Ayşe'nin evine mi gitmiş? İpek vardı yanımda da rahat konuşamadım.
Bak şimdi ben dün Ayşe'yi aradım. Telefonu açıp hal hatır sordum. Sonra o bana dün Handan buradaydı. Sen de beni o yüzden mi arıyorsun? Seni o mu aratıyor gibilerinden bir şeyler söyledi. Sonra benim olaydan habersiz olduğumu anlayınca da apar topar telefonu kapattı.
Gün gibi ortada Emine. Handan Hanım bu çocukları değiştirmiş. Ne zaman geldin sen?
Yeni geldim. Meryem teyze, ben artık izin günlerim dışında evden dışarıya çıkmayacağım. Bütün işleri de ben yapacağım. Sana bir tek yemek işi kalacak.
İyi kalpli kızım benim.
E ben de gideyim artık. Handan Hanım'a hemen geleceğim demiştim. Hadi dikkat et kendine Meryem abla. Görüşürüz Bekçim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.